Selamun aleyküm. Mukadder'in mutfağına ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın huzuru, bereketi, sağlığı, sıhhati hepinizin üzerinde olsun inşallah. Hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine muhteşem bir tarifim var. Benim spasiyelim. Güzel bir tarif, lezzetli bir tarif, herkesin sevebileceği bir tarif. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Güzel de yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bu güzel tarifime başlıyorum. Evet, tekrar hoş geldiniz. 2 adet yumurta, 4 yemek kaşığı toz şeker üzerine ilave ettim. Köpük köpük olana kadar bir mikser yardımıyla çırpacağım. Evet, köpük köpük olana kadar çırptım. Evet, üzerine bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir bardak un, yarısını döktüm. Bir paket şekerli vanilin, biraz daha un üzerine, bir paket hamur kabartma tozu, diğer kalan unumu da ilave ediyorum. Bir spatula yardımıyla iyice karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra yarım su bardağı un daha ilave edip iyice tekrar spatula ile kaşıkla da olur karıştırıyorum. Bu aşamada mikser kullanmıyorum. 5 dakika kenara alıp dinlendiriyorum. Ara ara bu şekilde karıştırıyorum. Hemen kreması için bir tencere alıyorum. 4 su bardağı sütümü tencereye aldım. Yarım su bardağı da toz şekerimi üzerine ilave ediyorum. Bir paket şekerli vanilin. 5 yemek kaşığı da böyle tepeleme nişasta alıyorum sütün içine. 3 yemek kaşığı da kakao ekliyorum.
3 yemek kaşığı da kakao ekledim. Çırpıcıyla iyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alacağım. Biraz çırptıktan sonra ocağa alıyorum. Ocağımın altını orta kısık ateşte açtım. Diğer tarafta hemen bir pankek kalıbımı aldım. Hafifçe yağlıyorum. Bir sefer fırçamı yağa batırdım. Hepsine bu şekilde hafif yağlıyorum. Çok yağlamıyorum. Bu şekilde yağladıktan sonra pankek kalıbımı da, pankek tavamı da açıyorum altına. Pankek tavanın altında yaktım. Diğer tarafta da kremamı karıştırıyorum. Tavam ısınsın. Karıştırmayı bırakmıyorum. Sürekli ara ara bu şekilde karıştırıyorum. Dibi tutmasın diye kısık ateşte bu şekilde karıştırıyorum. Evet, pankek tavamda ısındı. Şimdi hemen hamurumdan alıp şöyle göz göz olan pankek tabakların tava yerine şöyle alıyorum. Birer kaşık veya yarım kaşık göz kararınca bu şekilde ben şöyle bırakıyorum. Evet, bu şekilde kısık ateşte pankeklerim pişsin. Diğer tarafta da kremamı karıştırıyorum. Bu şekilde pankek böyle göz göz olduğu zaman, biraz da üstü piştiği zaman çeviriyorum. Kremam da pişti. Şöyle göstereyim, kıvamını aldı. Altını kapattım. Soğuması için kenara alıyorum. Biraz soğusun. Pankekler böyle göz göz olduğu zaman bu şekilde çeviriyorum. Bütün pankekleri bu şekilde hazırlıyorum. Ara ara kremamı da bu şekilde karıştırıyorum, soğutuyorum. Hem de kabuk tutmasın diye. Evet, bütün pankeklerimi de pişirdim, hazırladım. Şimdi şöyle çöp şişlere bu şekilde geçiriyorum. Şöyle içecek kutuları var. Bu şekilde çöp şişlere geçirip bu şekilde içecek kutusuna bırakacağım. Önce biraz hazırladığım kremamdan içecek kutusunun altına bırakıyorum bu şekilde. Şöyle sağlı sollu yapıp değdiriyorum. Daha sonra pankek geçirdiğim pankekimi de bu şekilde, her bir pankek için bu şekilde ben biraz krema aralarına bırakacağım. Şöyle Bu şekilde krema aralarına bırakıp pankeki üzerine bırakıyorum. Her bir tane için bu şekilde hazırlıyorum. Bakın zaten aşağı doğru gidiyor. <clears throat> Aşağı doğru gitmediği zaman da bir çatal yardımıyla bu şekilde bastırabilirsiniz. Şöyle şöyle çok fazla bastırmadan hepsini ben bu şekilde aralarına kremayı bırakıp bu şekilde hazırlayacağım. Şöyle zaten ara kremayı bu şekilde şey yaptığınız zaman aşağı doğru sarkıp gidiyor. Şöyle. Evet. Hepsini bu şekilde hazırlayayım. Evet, hepsini bu şekilde yaptım, hazırladım. Şimdi kalan kremayı kaşık kaşık şöyle üzerine bırakıp yanlarına sarkıtıyorum. Bütün kalan kremayı da bu şekilde yanlarına sarkıtacağım. Bu şekilde. Kalan pankekleri de bu şekilde üzerine ilave edip yan taraflarını bu şekilde kremayı sürüyorum. Şöyle 5 tane pankek kalmıştı. Kalan 5'i de bu şekilde yapıp kremayı sürüyorum. Evet. Evet, bu şekilde zaten ılıdı. Sıcak sıcak koymuyoruz. Zaten biraz ılıdıktan sonra hazırladık bu şekilde. Şimdi bu şekilde ben 3-4 saat dolapta dinlendireceğim. Arkadaşlar burayı unuttum. Sizlerle paylaşayım dedim. Kesinlikle ağzı açık bırakmıyoruz dolaba. Üzerine böyle jelatin çektim. Üzerine içindeki çöp şiş çubuğu da yavaşça çektim. Bu şekilde dolapta 3-4 saat dinlendiriyorum. Evet, 3-4 saat sonra çıkarıp bu şekilde yağlı kağıdın üzerine koyup şimdi pudra şekeri şöyle üzerine serpiyorum. Ondan sonra şöyle ortadan kesip Ortadan kesiyorum. Evet, ortadan kestim. Bu şekilde. Çikolata sosu isteyen sos isteğe bağlı veya frambuazlı sos şöyle üzerine döküyorum. Bunu da çikolata sos. Evet. Evet, işte tarifim hazır. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Güzel de yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.